Şimdilik bu kadar yeter.
Neredeydin?
Dolaştım biraz.
Dolaştın mı? Bu saatlere kadar dolaştın mı?
Evet. Biraz da düşündüm. Seni, kendimi, evliliğimizi düşündüm.
Ne diyorsun Seval? Evliliğimizin nesi var?
Beni aldattığını biliyorum Erhan. Bugün o kadını gördüm. Hatta konuştum.
Sen ne yaptın? Bak, sakın bir daha böyle bir şey yapma. Ona yaklaşma bile.
Neden? Sevgilini üzeceğimden mi korkuyorsun?
Ya hayır. Bak Seval, sana bir şey olur diye.
Bana mı? Bana ne olabilir ki? Çocuğunu dövdüğü gibi beni de mi döver yoksa?
Bak, sen onu tanımıyorsun. O kadın sana zarar verebilir.
Ayşe'cim nasılsın? Sütünü içtin mi bakalım? Aferin, hepsini bitirmişsin.
Başım ağrıyor.
Geçer güzelim. Kapa gözlerini şimdi.
İnanamıyorum. Bunu nasıl yaparsınız?
Ya ben bir şey yapmadım ki Seval. Kocasını o öldürdü. Hem de kılı bile kıpırdamadan. Ya her şeyi o planladı. O günden beri zaten ondan uzak duruyorum. Ama Leyla peşimi bırakmıyor.
Yazıklar olsun.
Ne yapıyorsun?
Ayrılıyorum.
Seval, ama bak bana inanmalısın. Sana anlattıklarımın hepsi doğruydu.
Bu neyi değiştirir ki? Sen beni aldatmadın mı? Cevap ver. Aldattın mı, aldatmadın mı? Bu yetmez mi? Gerisi beni ilgilendirmiyor. Sevgilin mi arıyor?
Alo. Beni arama dedim. Ya hayır, gelmeyeceğim.
Konuşmalıyız dedim Erhan. Bak beni kızdırma. O küçük kız son saatlerini yaşıyor. Eğer canımı sıkarsan başka şeyler de yaparım.
Ben gelemem. Ama istersen... Karım evde değil. En iyisi sen buraya gel. Tamam tamam olsun, beklerim.
Evden ayrılmamı bile bekleyemedin değil mi?
Kızı öldürecek.
Baba. Babacığım kurtar beni.
Tamamdır abla.
Çok teşekkür ederim. Bir daha dikkatsizlik etmem artık. Buyurun.
Sağ ol.
Ayşe? Ayşe! Allah'ım ne olmuş sana? Ayşe!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.